Sevgili dostlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Dünkü videomda size yepyeni bir sukulent türümü tanıtmıştım ve burada arkadaşlar henüz marketlerde satışa çıkmadı. Ben sadece Brüksel dışındaki bazı şehirlerde öylesine keşif yaparken bu serayı keşfettim ve bu güzel türü sizlerle paylaşmak istedim. Tabii ki ben ismini e, oradaki seraya sordum. Bana söyledikleri ismi ekranında paylaştım. Bununla birlikte muhtemelen daha farklı bir ismi olabilir. Yani farktan kastım e, Ekeri, e, Echeveria Shaviana, işte e, Giant Blue olabilir veya başka bir ismi olabilir. Eğer arkadaşlar e, benimle tam ismini bilen varsa, paylaşırsa çok çok memnun olurum. E, malum e, hani üretici ne söylüyorsa ben de sizinle onları paylaşıyorum. Çünkü en iyi bilenlerin onlar olduğunu düşünerek ki zaten faturalandırmasını ve satışını da bu isimle yaptıkları için ben bana söyleneni sizlerle tabii ki paylaşıyorum. Ama dediğim gibi e, bunlar çok dolu dolu büyük ebatlardaki e, şaviyanalar ve e, dediğim gibi e, eğer e, Türkiye'de bilmiyorum hani bu boyda, bu büyüklükte ve bu türden satan var mı? Yani olabilir çünkü biliyorsunuz sukulentlerin çok çok alt, alt türleri var. Bunu da buradan söylemek istedim. Yani bana söylenen isim neyse dün sizinle onu paylaştım arkadaşlar ve çok da soru geldi özelden. Ee, özellikle hani ben de aldım Nilüfer Hanım şu boyda, sizinkisi hangi boyda, benim aldığım fiyat şu gibi gibi. Yani e, videolarımda ben e, hani elimde bir e, ölçü ile arada çıktığım oluyor ama e, ilerleyen videolarda size büyüklüğüyle ilgili bilgi de verebilirim. E, ve arkadaşlar bugünkü videomuzun konusu bu benim Greenovia'mın sizinle birlikte bakımını yapacağız. Bir de e, muhtemelen sizler de öylesinizdir. Ben de mesela <laughs> bazen ekmiş olduğum bir türü unutabiliyorum. Çünkü e, malum bahçede çok saksı var. Sadece sukulent değil, orkidelerim var, nilüferlerim var, kaktüslerim var, diğer çiçeklerim var. Yani içerideki büyük kaktüslerim var, onların bakımları var. Derken derken sardunyalardı falan. Bizler de özellikle benim gibi sukulent hobisine gönül vermiş ve türü çok olan arkadaşlar ara ara bazı türlerini nereye diktiğini unutabilirler ya da mesela otururken diyelim işte o an bir kitap okuyorsunuz, aklınıza bir şey geliyor. Ya ben bir zaman şöyle bir tür almıştım, şuraya ekmiştim. Ay acaba ne durumda diye, yani benim gibi özellikle büyük bahçelerde ekim dikim yapan arkadaşlar beni çok iyi anlayacaklardır.
Geçen yine böyle Huriye ile konuşuyorduk. Huriye Çiçek biliyorsunuz, tanırsınız. Bu Greenovia ile ilgili konuşurken arkadaşlar, ay telefonu kapattım, diyorum ki ben bir Greenovia daha almıştım Hollanda'dan, Sera'dan. Ya o birden aklıma geldi. O kadar unutmuşum ki yani bir de unutma sebebim de şöyle arkadaşlar, bakın zamanla saksılar büyüyor ve bazı türler ne oluyor? Diğer türlerin altında kalıyor. Ne kadar her gün kontrol de etsek göz yanılgısı da olabiliyor. Şimdi bakın arkadaşlar, bu aranjman saksımı da dev aranjman e, saksı yaparken bunu da dikip o aranjman saksıma konumlandırmıştım. Bakın arkadaşlar şurada, bakın şurada çok bebiş bir benim Greenovia'm vardı ve bunun dış yaprakları çizgiliydi arkadaşlar. Yani şu, bakın şu. E, ve ben kontrolleri yaparken görüyorsunuz, bakın bu diğer Echeveria da büyüdüğü için altında kalmış ve ben fark etmemişim. Bir de saksıyı da konumlandırırken öyle bir su konumlandırmışım ki göz yanılgısı olarak bu bunun yavrusu gibi duruyor ya da işte biraz da açılı bakıyorsanız bunu göremiyorsunuz. Bakın bu saksımdaki türlerde bir hayli büyüdüler. Yani bu saksıyı da arkadaşlar biliyorsunuz ne yaptım? Hep bıraktım, Türkiye'ye gittim. Bakın bir sürü tür var. Aurikulam var, büyüyor. Şunu çok seviyorum mesela. Şu Crassula türünü. Bu çok güzel. Ve gibi gibi burada bir sürü türler var yine. Şimdi hem bu Greenovia'mın bakımını yapacağız. Çünkü malum artık Greenovia'lar uyanmaya başladı. Bizim buradakiler uyandı çünkü burada arkadaşlar sonbaharın ortası oldu neredeyse ve havalar soğuk. Bu sabah hava sıcaklığımız altı dereceydi. Şu anki hava sıcaklığımız da on sekiz derece değerli arkadaşlar ve Belçika'nın hava sıcaklığı daha istikrarlı. Kahvemden de bir yudum aldıktan sonra, çünkü ben arkadaşlar kahve eşliğinde bitkilerime bakım yapmayı, video çekmeyi çok seviyorum. Çünkü bu bir keyif işi, hobi işi. Ve dediğim gibi ben bu Greenovia'mı hatırladım ve hemen bahçeye çıktım. Dün Greenovia'mı buldum ve dedim ki seni bu eziyetten kurtaracağım. <laughs> Seni buradan alacağım dedim. Şimdi öncelikle bakın Greenovia'lar arkadaşlar kışın uyanıyor, yazın kapanıyor. Ve görüyorsunuz bakın muhteşem güzel bir Greenovia. Ve ben bunu nereden aldığımı da hep söylüyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz her bitkimi de söylerim. Bunu Gezgin'den almıştım arkadaşlar. Gezgin sağ olsun iki tanesi, iki tane vardı onda. Bir tanesini kırmadı. Bana göndermişti. Yani ne zaman göndermişti? İki sene önce arkadaşlar. Ve ben Belçika'ya yanımda bunu getirmiştim. Ve bana gönderdiğinde arkadaşlar büyüklüğü şu küçük yavrular kadardı. Hatta bana demişti ki Nilüfer'cim demişti. Yani şu boyda gönderdi. Eğer ki hani olur ya tutmaz bir şey olur, söz veremiyorum arkadaşım. Yani sen çok istediğin için sana gönderiyorum dedi. Hani emin değilim dedi. Çünkü Hani o da çünkü çelikten şu anda tutturuyordu gibi gibi. Ben dedim ki sen dedim gönder, ben onu bir şekilde dedim köklendiririm. O da sağ olsun gönderdi ve arkadaşlar bakın geçen sene bahçede kapaklı saksımın direkt dikiliydi. Ben bu sene aranjman saksımı yaparken Greenovia'mı böyle şık bir saksıya aldım. Bunu da bizim Tervuren'deki çiçekçi Flower Lady Sandra'dan almıştım. Ve çok şık oldu. Benim de hoşuma gitti. Şimdi arkadaşlar Greenovia'ların şu dış yaprakları böyle zamanla kurur. Hiç korkmayın. Hiç e, bir sıkıntısı yok. Yani bu diğer e, sukulentlerle de aynı durum var. Yani bu dış yapraklar zamanla kurur. Da zaten doğası gereği e, bu olmak durumunda her yaprağın e, hani sağlıklı kalması zaten imkansız. Şimdi bunlar arkadaşlar bakın ben alıyorum. Biraz da inatçı yapraklar bunlar. Cımbızla alınmadı. Az önce denedim, gördünüz. Ee, ve elimle arkadaşlar Greenovia'mı da sabitleyerek, çünkü çok inatçı kuru şeyleri var, yaprakları var. Diğer e, sukulentler gibi değil. Şu yaprak da bakın hafif sararmış. Bunu da alıyorum buradan. Bakın bu şekilde e, ana gövdeyi sabitleyerek elimle alıyorum bu kuru yaprakları. Yani bu kuru yaprakları alacağız arkadaşlar. Ben aralardan çelikler kesmiştim. Onları kestiğim yerlerde görünüyor. Ee, bu arada aralarına da bakıyorum başka var mı diye. Şurada bir şey var. Onun ne olduğunu anlamaya çalıştım. Bakayım, ha oradan da bir yavru geliyor. Evet, o orada kalsın. Şimdi çevire çevire bu kuru yaprakları buradan alıyorum. Bazılarını arkadaşlar buradan alacağım. Çünkü böylece hem çoğaltmış olacağım hem de yedeklemiş olacağım. Şurada bir kuru yaprak kalmış. Onu da alayım. Bakın. Evet. Şurada o da kalsın. Şurada bir tane şöyle çevireyim, siz de görün. Şu yavruların da aralarında arkadaşlar kuru da, e, yapraklar var. Onları da alın. Onlar da durmasın. Yavrularınki daha kolay geliyor ama ana gövdedeki yapraklar çünkü çok güçlü tutunduğu için ana gövdeye onları almak biraz daha zor oluyor. Ama yavruların kuru yapraklarını çok kolaylıkla bakın maşa yardımıyla da alabiliyorum. E, Greenovia'lar arkadaşlar Aeonium ailesinden biliyorsunuz. E, fakat e, çok daha e, böyle nasıl diyeyim, daha görseli güzel, e, hepimizin de edinmek istediği özel türlerden. Çok çeşitleri var tabii ki. E, ama benim edinmiş olduğum Greenovia'm bu arkadaşlar. Eğer ki bulursam, çünkü e, bazen e, satışa geliyor. Benim takip ettiğim bir site var ama çok çabuk bitmiş oluyor. Ben de yakalayamıyorum. İnşallah bir gün Ben de yakalarım o türü. Şimdi ben arkadaşlar çoğaltmaya nasıl başlayacağım? Ben mesela böyle dolu dolu toplu toplu formlarını arkadaşlar daha çok seviyorum. Bakın daha görsel. Fakat ben yedeklemek için bundan da bir kök alacağım. Biliyorsunuz bir tane köklü Greenovia'm vardı. Onu Huriye'ye hediye ettim. Türkiye'ye götüreceğim. Bakın makasla kestim. Şunu, şu bir tane bakın alt yaprağı var şurada. Bunu alacağım. Ve arkadaşlar ben şöyle ikinci elciden almış olduğum dekoratif saksılar var. Ve arkadaşlar bu kuru bir toprak. Daha çok torf karışımı var. Çok taş karışımı yok fakat diplerine doğru arkadaşlar bu toprağın içinde lav taşlarından var. Ve bu torf ağırlıklı toprağı arkadaşlar bakın şu şekilde sadece saplayarak bırakıyorum. Evet. Bu şekilde bunu burada köklendireceğim. Ee, soracak olursanız nereye konumlandıracağım? Tabii ki bahçeye konumlandıracağım sevgili arkadaşlar. Bakın çok güzel, çok şık bir Greenovia e, saksım daha olmuş oldu. Ben özel türde olduğu için bu tarz bir saksı seçtim. Zaten çok derin olduğu için arkadaşlar çok hafif de sulayacağım için yani şuraya kadar toprağın sulanması yeterlidir. Çok kök yapmıyor çünkü bunlarda ve dolayısıyla herhangi bir sıkıntı olmayacaktır. Evet, evet bu Greenovia'mızı buraya böylece dikmiş olduk. Şimdi şu saksımı öne alayım. Bir tane daha yedekleyeceğim değerli arkadaşlar. Onun için bir saksım daha var. Bakın onu da şöyle alayım. Bakıyorum mesela hangini hangini alabilirim. Evet. Şurada bir tane sıkışmış olan var arkadaşlar. Yani şurada hemen dipte bakın şurada. Şunu almak istiyorum. Evet. Kestim. Onu da maşamla dikkatli bir şekilde aldım. Dış kuru yapraklarını alıyorum. Bakın şurada da var. Şu sarıyı da alacağım. Ve bu kuru toprağı arkadaşlar şu şekilde bunu da batıracağım. Evet. Bakın bu kadar. Çok basit. Artık bunlar burada köklenecekler. Ve bahçede de ne yapacağım? Kapaklı saksılarımdan birinin bir köşesine iliştireceğim. Evet, bakın Greenovia'lar arkadaşlar yine diğer sukulentler gibi. Yani diğer sukulentlerimi nerede konumlandırıyorsam Greenovia'larımı da o şekilde konumlandırıyorum.
Ama arkadaşlar sularken diğer sukulentlere oranla biraz daha az suluyorum ben Greenovia'larımı. Çünkü gördüğünüz gibi bu Greenovia'ların arkadaşlar bu alt dalları, yani kendisi şu ana gövdeden bakın dallar vererek büyüdüğü için çok böyle suya ihtiyaç da duymuyor. Yani daha böyle nasıl diyeyim, kaktüse yakın bir sulama yapıyorum ben Greenovia'larda. Evet, şimdi diğer Greenovia'mı da arkadaşlar şu aranjman saksıdan alarak kurtarmak istiyorum. Bu biraz daha açılmış. Yani diğer Greenovia'm gibi değil ve bu sıkışıklıkta da buradan almaya çalışıyorum. Evet, galiba evet kurtardık. Birazcık daha evet. Diğerlerini de çok zedelemeden, çünkü saksıda başka sukulentlerim de var. Evet, çok da güzel olacak. Şu kuru yaprakları da hazır burada görmüşken alıvereyim. Diğer çünkü sukulentimin de kuru yaprakları var. Evet, onları da aldım ve bu bölgeyi de arkadaşlar rahatlatmış olduk. Evet. Şimdi bakın benim mavi ilaç görüyorsunuz. Ben e, mavi ilacı saksılarıma serperken üstlerine de hafiften geliyor. Benim için sıkıntı değil. Çünkü e, ne yapıyorum? Zararlı böceklere karşı mücadelemi devam ettirmiş oluyorum. Şimdi arkadaşlar bakın yine şu dış yaprakları, kuruyanları alıyorum. Herhangi bir hastalığı, böceklenmesi yok. Bakın bunu da aldım. Ve bakar mısınız şu güzelliğe? Şu güzel, harika Greenovia'ya. Bu arkadaşlar yaza doğru yapraklarında çizgilenmeler olacak. Aldığımda çizgiliydi. Şu anda çizgileri gitmiş durumda. Bakın aradaki farkları. İkisi farklı türler. Bakın ne kadar farklı türler. Biri daha gül formunda, biri daha açılıyor. Şirin güzel Greenovia için de değerli arkadaşlar normal kullandığım saksılarımın daha küçük bir boyunu aldım. Ve benim de bu kapaklı saksılarımla aynı renkte arkadaşlar. Zaten aynı firmanın saksısı ve bu bizim normal büyük saksılarımızın daha böyle minyatürünü yaptıkları için benim de çok hoşuma gidiyor bunlar. Bir de arkadaşlar şey yapacağım, bakın fark ettiyseniz burada artık toprak azalmaları var. Buraya biraz da toprak ilavesi yapacağım. Bu Greenovia'mın da böylece bakımını bitirmiş olacağız. Evet, böyle güzelce dikkatli bir şekilde Greenovia'ları da toprağın altında kalmayacak şekilde sevgili arkadaşlar ne yapıyoruz? Toprak ilavesini yapıyoruz.
Bakın bir yandan da elimle ana gövdeyi tutuyorum. E, yavruları e, böyle kaldırtırıyorum ki e, kirlenmesinler. Çünkü e, bitkiyi kirletmeden dikim yapmak da çok önemlidir arkadaşlar. Bakın ben biraz bu konuda da biraz hassasım. E, sizler de öylesinizdir mutlaka. E, şurada bir tane yavru kalmış. Onu da almak istiyorum. Şimdi gördüm. Hemen onu da alalım. O da orada sıkışmasın ve böylece bir tane daha çoğaltmış olacağım arkadaşlar. Evet, şu bölgelere e, kürekle ulaşmak çok zor olduğu için yine maşamla oralara da toprağı homojen bir şekilde yaydırmaya çalışıyorum. Evet, birazcık daha ilave yapalım. Evet. Güzel oldu. Artık burada yeni vitamin ve besinlerini bu ilave ettiğim topraktan almaya devam edecek. Evet, bu saksının işini bitirdik. Onu hemen şöyle kenara alalım. Ve hemen şu saksının yüzeyini de düzenledim. Şimdi buraya arkadaşlar şöyle ortayı merkezi bulduktan sonra saksının şöyle maşamla da kılavuzluk yaptıktan sonra Greenovia'mı şöyle nazikçe kılavuzla, de, kılavuz olarak delik açtığım yere arkadaşlar diktim. Bakın artık burada çok güzel büyüyecek. Bu burada bu şekilde konumlandıktan sonra bunu da arkadaşlar, ah elimden düştü, o kadar minicik ki. Bakın onu da şuraya şöyle tutturmak istiyorum. Burada belli bir boyuta ve köke ulaştıktan sonra onu da oradan ayırırım. Bugünkü videomuzda Greenovia'larımın bakımını yaptım sizinle birlikte. Ve bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyilik yapanlarınız bol olsun ve hayatınızda hep iyi niyetli insanlarınız olsun. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.